That's still recharging.
Bu adam benim başım belaya sokacak ha. Ben bunları normalde böyle çekmem. Eyvah. Ne oldu böyle bir anda?
That spell isn't ready yet. That's still recharging.
Kaçacak mıyız? Vuruyor musun? Ne yapıyorsun? Neredesin? 4 oldu bunlar. 5 oldular. Kaç kaç kaç. Run. Çıkamayacağım. Allah razı olsun. Sana wisdom atayım ben de. Abi bunlar nereye kadar kovalayacak bizi? Başka kıtaya geldik artık. Bir dakika, oraya koşarsak ayılar var. Ayı, aha ayı saldırıyor şimdi de.
That's still recharging.
Abi nereye kaçıyoruz? Alo. Bir yerde dursak mı artık? Hii, bunlar hala devam ediyor kovalamaya. Ha, açık dünyada öleceğiz ya. Böyle bir şey <laughs> görmedim ben. <laughs> Adam gülüyor. Tamam. Kovalamayı bıraktılar.